Gel kızım gel. Seninle konuşalım biraz. Gel otur. Kızım.
Hayırdır amcacığım?
Ben senin aslında amcan değilim.
Derken?
Aslında ben senin babanım.
Babam mı?
Yapma lan.
Evet.
Beni yıllar önce, 16 sene önce terk edip giden babam mı?
Evet. Aslında ben seni hiç terk etmedim. Anam. Evet. Ben 16 sene önce seni terk eden babanım.
Vay be, açıklamaya bak.
Kapat.
Olmadı olmadı. Çok sırıttık.
Çok komiksiniz.
Kapat kapat lan.
Çok sırıttık.
Hala çekiyorum.
Kapattın mı? Hala çekiyor gerizekalı.
Hala çekiyor.
<laughs> Bu tam face oldu.
Mal ben sana demedim mi?
Hadi başlıyorum.
Gel kızım gel. Ayşe gel yanıma otur.
Buyur amcacığım.
Evet. Ayşe sana bir şey açıklayacağım.
Buyur amcacığım.
Aslında ben senin amcan değilim.
Neysin?
Ben senin babanım kızım.
Babam mı? Babam mı?
Evet. Evet.
Beni.
Abla çok geri gitti.
Ya sus amına koyacağım, kapat ya, kapat, olmadı olmadı, kapat.
Vallahi diyorum görünmüyor.
Kapat. Ulan kamera arkası.
Gel Ayşe gel. Gel. Gel gel.
Buyur amca.
Seninle konuşacaklarım var Ayşe.
Ayşe gülme.
Buyurun.
Aslında ben senin amcan değilim.
Derken.
Ben seni yıllar önce terk eden babanım.
Ne?
Evet.
Ne?
Abla.
Gülme lan.
Evet. Yıllar önce seni terk ettim ama kusura bakma ne olur bak açıklayabilirim.
Açıkla.
Aslında ben seni yıllar önce terk ettim.
Açıklamaya bak, anasını satayım. Mors oldum. Tamam kapasana. Heh.
Ayşegül gel gel yanıma kızım. Gel.
Buyurun. Buyurun amca.
Gel Ayşegül sana bir açıklama yapacağım.
Evet.
Aslında ben senin amcan değilim.
Annem misin?
Yok ben senin babanım.
Babam mısın?
Evet. Evet kızım.
Babam.
Ama dur, dur kızım dur. Heyecanlanma. Açıklama yapabilirim. Açıklayabilirim.
Açıkla bakayım.
Aslında ben seni yıllar önce terk ettim biliyor musun? Sen daha ufacık bebeydin.
Açıklamaya bak. Vay be.
Ya.
Hoş geldin. Derdin nedir söyle bana.
Benim annem ben küçükken ölmüş. Ben babamı tanımıyorum, görmedim.
Babanı görmedim. Babanı mı istiyorsun?
Evet, yaşıyorsa onu görmek istiyorum, onun yanına gitmek istiyorum.
Babanı istiyorsun. Pekala. Şimdi bakalım baban neredeymiş? Baban senden çok uzaklarda yaşamış yıllarca. Seni özlemiş, durmuş ama seni terk ettiği için de gelmeye şey yapamamış, yüzü olmamış ve sana yakında gelecek.
Ne kadar yakında.
3 vakte kadar gelecek yakında. Çok yakında gelecek. Peki babanı tarif etmemi ister misin?
Evet.
Baban uzun boylu, baban uzun boylu, amcana çok benzeyen birisi.
Görünce tanımak istiyorum.
Hatta sen babana bu bebeğini geldiğinde hediye et. Bu senin bebekken ilk oyuncağın. Bunu sana baban hediye etmişti gitmeden bir saat öncesinde.
Hadi be.
Şimdi
Şekilsiz bir şey.
şu şekeri de al babana müsait bir zamanında yedir. Bir daha geri dönmeyecek. O şekeri yedikten sonra seni terk etmeyecek.
Dövme. Ha, ha, gitmeyecek. Tamam, tamam.
Tamam, gidebilirsin.
Anladım.
Yıllarca bu...
Tamam.
Gel. Ne oldu yavrum? Buyur. Ne oldu Ayşe'ciğim?
Amcacığım.
Ha, söyle Ayşe'ciğim.
Bu bebeği babam bana vermiş gitmeden bir saat önce.
Bu bebeğim yavrum.
Evet, bu bebeği.
Çok güzel bir bebeğim varmış ya.
Ya, ya niye gülüyorsunuz?
Kapat kapat seni ya. Kapat ya.
Kapat amına.
Buyur yavrum. Gel. Ne oldu?
Ay, nasılsın amcacığım?
İyi sağ olasın. Bu bebek. Bu bebeği nerede buldun?
Bu şey, ben bu babamınmış, babam bana vermiş.
Ha?
Gitmeden önce babam bana vermiş. Ne oldu ki? Babam vermiş. Öyle.
Allah Allah'ım. Bu olamaz. Ufakken bu bebeği ben vermiştim. O benim kızım olamaz. Yoksa Fatma bana yalan mı söyledi?
<laughs>
Bunun hesabını çok kötü soracağım Fatma sana. Fatma! Eyvallah. Bak biliyorsun. Hakkı rahmetine kavuşuyorsun. Ölmeden bana bir şey itiraf et. Ayşe benim kızım. Doğru söyle. Fatma Hanım. Eyvallah. Ayşe benim kızım. Doğru söyle. Ölmeden söyle şunu kadın.
Sen de kimsin?
Benim. Ahmet. Fatma'nın karısı.
Ahmet, Ahmet, iyi ki geldin.
Evet.
Ben de ölmeden önce seni düşünüyordum. Keşke gelse de gerçekleri söylesem diyordum.
Söyle.
Evet, Ayşe senin kızın. Biz sana yalan söyledik. Yalan söyledik. Sen erkek istediğin için kızın öldü dedik.
Evet.
Ama Fatma ölürken bana dedi ki Ayşe, eşimi bul, doğruları söyle dedi.
Biliyordum. Evet.
Kızını da ben büyüttüm bu yaşına kadar. Annesi çok küçükken öldü. Çok acıyla öldü. Hep seni sayıkladı ölürken. Seni sayıkladı.
Evet.
Ve onu bul, kızımı ona emanet et ölmeden önce dedi. İyi ki geldin. İyi ki geldin.
Katıl time.
Gel Ayşe'cim. Ayşe'cim gel. Ayşe'cim sana bir şey itiraf edeceğim.
Efendim?
Sana bir şey itiraf etmek istiyorum kızım.
<clears throat>
Ebe Hanım'la konuştum. Bugünlerde Ebe Hanım seni büyütmüş.
Ebe Hanım?
Evet. Anne dediğin Ebe Hanım senin eben aslında.
Annen yıllar önce ölmüştü. Ve beni kandırmış. Yıllardır eben seni büyütmüş. Ebe hanım seni büyütmüş. Sen oradan.
Evet. Tamam. Ebe mi?
Evet.
Benim ebem.
Evet, annem beni...
Ebem miymiş o?
Evet, annen değilmiş. Annen de beni kandırmış. Seni öldüğünü söylediler. Aslında ben senin babanım yavrum. Amcan değilim.
Ne?
Evet.
Babam mı?
Evet. Gel kızım, sana bir sarılayım. Tamam.
Babacığım.
Kızım Ayşe'cim benim.
Kestik.
Ayşe'cim.
Kestik lan kestik.
Canım Ayşe'cim.
Tamam yeter. Bir dakika.
Bundan sonra